1985'te Hırvatistan'da doğdu. 6 yaşındayken savaş patladı. Dedesini gözlerinin önünde kaybetti. Ailesiyle birlikte sığınaklarda saklandı. Çocukluğu top sesinden çok silah sesleriyle geçti. Ama o her şeye rağmen sokakta top koşturmaya devam etti. Dinamo Zagreb altyapısında fiziksel olarak yetersiz bulundu. Zayıf, dayanamaz dediler. Ama o her gün sessizce daha çok çalıştı. Yılmadı. Önce Dinamo Zagreb'de parladı, sonra Tottenham'da kendini kanıtladı ve sonunda Real Madrid. İlk geldiğinde sezonun en kötü transferi ilan edildi. Ama o sabırla, sessizlikle cevabını sahada verdi. 4 kez Şampiyonlar Ligi, Dünya Kupası finali ve 2018'de Ballon d'Or'u kazandı. Messi ve Ronaldo arasında adını yazdırdı. Hiç yıldız gibi davranmadı. Ama yıldızlardan çok parladı. Çünkü o yıkıntıların içinde doğdu. Sadece bir futbolcu değil, bir mucize.